Böylelikle sevgili seyirciler geldik en önemli yere. Nefise ve Ertuğ ikilisinden birinin aday olacağı karşılaşmalar başlıyor. Şu anda rakibine göre bir galibiyet sayısı avantajla önde olan isim Nefise. altı galibiyeti bulunuyor. Ertuğ hemen arkasında beş galibiyet sayısında. Bu ikiliden sekiz olan ikinci tura geçecek. Olamayansa ilk aday olacak ve ikinci turdaki mücadelede oynayamayacak. İki isim için de çok önemli bir karşılaşma artık. Hazır. Nefise mi Ertuğ mu kazanacak?
Bas Nefo!
Eğer Nefise kazanırsa avantaj sayısını alır. Ertuğ kazanırsa rakibiyle farkı kapatır ve eşitliği yakalar. Nefise atışlara geldi. Ertuğ geldi. Nefise vurur vurmaz öne düşüyor sembolü. Ertuğ biri attı, iki attı. Nefise biri attı. Ertuğ kaçırdı. Şimdi üç attı. Nefise hızla geliyor.
Devam, dört, devam, koş!
Nefise üçü attı, dört. Ertuğ tarafından atıldı, Nefise yakaladı. Son sayılar.
Sert. Nefo sert.
Beş ve altı kaldı. Ertuğ beş. Nefise geldi. Ertuğ vurdu, düşüremedi. Nefise yere düştü. Ertuğ'unki de yere düştü. İki tarafa da fırsat geliyor.
Sakin at, gönder direkt, direkt, direkt.
Nefise beş beş. Nefise! Yok böyle bir oyun.
Bravo Nefo.
Ertuğ altı numaraya önce ulaştı. Bir sembolü vardı. Atsa rakibiyle eşitliği yakalayacaktı. Olmayınca olmuyor. Sayı Nefise'nin avantaj sayısını aldı.
Kafada kapatıyorum, engelliyorum kendimi. Ciddi anlamda engelliyorum kendimi.
Sadece nefes alıp verin, dinlenin.
İyice dinle. Aldığım sayıyı verdim. Herhalde yetmiş oldu. Böyle.
Kanka ben de sana verdim bir tane. Ucundan döndü.
O ucu ucuna, benimki ucu ucuna değil ki, bariz yani. Aynen. Açık net yani. Sen attın vurdun yani. Ha, yaklaşamadım.
Nefise'nin yedi galibiyet sayısı bulunuyor. Ertuğ'un beş galibiyet sayısı var. Eğer Nefise kazanırsa ikinci tur adını yazdıracak. Ve Ertuğ kazanamazsa böylelikle ilk aday olacak. Her oyun artık final bu ikili arasında. Hazır. Mücadeleye başladı.
Hızlı!
Bu iş burada bitecek mi? Bitmeyecek mi? Bunu onlar söyleyecek. Nefise belki de en hızlı oyunlarından birini sergilemek zorunda.
Hızlı!
Galibiyet sayısı istiyor.
Hızlı çek!
Ertuğ ise devam diyebilmesi için elinde avucunda ne varsa ortaya koymak durumunda.
Direkt at! Kum torbası gibi at!
Nefise geldi. Ertuğ geldi.
Kum torbası gibi at!
Nefise birde bir. Ertuğ birde bir, Nefise ikide iki. Ertuğ ikide iki. Yağmur gibi Nefise üç.
Kum torbası gibi at!
Ertuğ üç. Nefise vurdu, düşüremedi.
Çabuk topla!
Ertuğ da kaçırdı.
Gönder! Rahat gönder!
Eşitler. Nefise mi Ertuğ mu aynı anda kaçırıyorlar. Nefise yere düştü. Ertuğ da kaçırdı. Onun da yere düştü.
Onun da yere düştü! Hızlı topla! Hızlı Mefo!
İnanılmaz bir şekilde oyun denk gidiyor.
Önde yerde!
Ertuğ uzaktaki toplarını alıyor.
Mefo direkt at şuna! Kum torbası gibi direkt!
Nefise.
Daha yüksek!
Nefise dördü attı.
At aşağıya!
Ertuğ kaçırdı. Ertuğ attı.
Hızlı!
Nefise beşi attı. Ertuğ beşi kaçırdı.
Rahat at!
Nefise Karatay. Sekizinci galibiyet sayısına ulaşarak yarı final koltuk mücadelesinde adını ikinci tura yazdırıyor. Ve böylelikle Ertuğ ilk aday oluyor.